Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin Mutfağı'na ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şalgamlı kuskus salatası yapacağım. Beş çaylarının yanına çok yakışan bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Yapımı da oldukça kolay. üç su bardağı kuskusu tenceremin içine aldım. Yine üç su bardağı şalgam suyunu da tenceremin içine ekliyorum arkadaşlar. Sonrasında iki su bardağı normal su ilave ederek kuskuslarımı orta ateşte pişmesi için ocağa göndereceğim. Burada dikkat etmeniz gereken şey sık sık altını karıştırmanız gerekiyor. Çünkü kuskuslar biliyorsunuz bir makarna çeşididir. O yüzden çok çabuk hamur olabiliyorlar. Bundan dolayı altını sık sık karıştırırsanız ve suyunu çekmeye yakın altını kısık ateşe alırsanız daha güzel bir sonuç alırsınız. Şimdi hemen ben soğuması için bir borcamın içine aldım arkadaşlar. Kuskuslarım pişti, yumuşacık oldular. Soğumalarını bekledikten sonra üzerine tuzunu ilave ederek salatamı yapmaya başladım. Tuz miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Daha sonra içine yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Daha sonra tekrar yağ ekleyeceğim. Bu ilk aşamada eklediğim yağ. Hemen sıkılmış yarım limonum vardı. Onu da kuskuslarımın üzerine aldım ve kaşıkla önce yağı, tuzu ve limonu güzelce kuskuslara yediriyorum arkadaşlar. Bakın rengi de değişiyor. Mordu. Limon eklediğim için biraz daha pembemsi bir renk aldı. Şimdi içine salatamızın diğer malzemelerini de eklemeye başlayalım. Küçük küçük doğramış olduğum salatalık turşusu vardı. Onu ekledim. Süt mısırı vardı. Onu ilave ediyorum. Yine havuçları da küçük küçük doğrayıp tuzlu suda haşladım. Onları ekledim. Taze soğan ve maydanoz ekleyerek bütün malzememi salatamın içine almış oluyorum. Bu aşamada içine yeniden sıvı yağ ekleyeceğim. Sizlere salatamın en başında tekrar yağ ekleyeceğimi söylemiştim. Yarım çay bardağı daha içine sıvı yağ ekledim. Toplamda bir çay bardağı sıvı yağ kullanmış olduk bu salatayı yapmak için arkadaşlar. Ve salatamı son kez karıştırarak videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Görüntüsü kadar lezzeti de harika bir tarifle bugün sizlerle beraberdim. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.